Herkese merhaba, Burak ben. Orion Mavisi Podcast kanalıma hoş geldiniz. Hatta herkese iyi geceler ve iyi uykular diliyorum. Çünkü şu an saat gecenin dört buçuğu. Herkesin uyuduğu ve benim de uyumam gereken bir saatte uyanığım ve balkonda Ori ile beraber sohbet ediyorum. Çünkü yarın iş yok. Niye uyuyayım ki? Ne gerek var? Bundan bir önceki yayında daha sık kayıt yapacağıma dair söz vermiştim. Bunu yapabileceğimi düşünüyordum. Ama kendime verdiğim diğer sözler gibi bu sözü de kendime karşı tutamadım. Büyük ihtimal birçoğumuz kendine verdiği sözleri çoğu zaman tutamıyor diye düşünüyorum. Bu konuda yalnız olmadığımı düşünüyorum. Ama olsun, her seferinden kendime yeniden söz veriyorum. Bu sefer daha sık yayın yapacağım diye. Umarım bu sözümü bu sefer kendim adıma tutabilirim. Pek sanmıyorum ama yine de deneyeceğim diyebilirim. Büyük ihtimal bir sonraki yayın günler, haftalar, hatta aylar sonraya kalabilir. Belki aman ne gerek var deyip hiç uğraşmam bırakabilirim. Ama belki de bir an bir hevesim daha da artabilir. İlgim yoğunlaşabilir. Birkaç günde bir yayın yapabilirim. Ama bu ihtimal daha düşük bir ihtimal. Ama tabii bunu sözü tutamamamın sebebi de vakit bulamamam. Çünkü insan kendine vakit ayıramayınca sevdiği şeylerle ilgilenmekte biraz zorlanıyor. Yani çok yoğun biri diyemem ama biraz yoğunluğum var. Ama çok yoğun dersem zaten bu yalan olur. Hiç gerçekçi olmaz. Kendine vakit bulamıyorum, çok yoğunum falan dersem hiç inandırıcı olmaz. Çok klasik bir bahane olur. Zamanım yetmiyor falan diye hiç söylersem hiç kimse inanmaz. Ben de inanmam zaten. Bu bahaneleri herkes birbirine karşı söylüyordur ve birbirinden duyuyordur zaten. Ama çoğu zaman e, yalan olsa da, doğru olmasa da, bir bahane olsa da gerçeklik payı var. Artık insanın kendine vakit ayırmaya zamanı yok. Şartlar ve koşullar bizi kendimize vakit ayırmaktan uzak tutuyor. Ama eğer tabii ki biri sana vakit ayırmakta zorlandığını söylüyorsa bu kesinlikle yalan. Bir arkadaşın, bir dostun, hoşlandığın flörtün çok yoğunum, vakit ayıramıyorum, bu hafta müsait değilim gibi şeyler söylüyorsa bu yalan. Ama sen bunu kendine söylüyorsan, sevdiğin bir şeyi gerçekleştirmek, bir eylemi hayata dökmek için, uygulamak için kendine bu bahaneyi sunuyorsan aslında bu bahane değil, büyük ihtimal gerçeklik payı var. En azından ben kendime bahane uydurduğumu düşünürken bunun bahane olmadığını, aslında doğru olduğunu daha sonraki kendi günlük hayat akışımı incelediğimde benim hiçbir şeye vaktimin olmadığını, sadece hayatın bana sunduğu belirli şartlar altında görevimi tamamlayıp, günlük görevlerimi tamamlayıp Bir sonraki günü tekrar aynı şekilde yaşamam gerektiğini bana gösteriyor. Büyük ihtimal çoğunluğumuz da bir önceki günden farksız bir şekilde yaşıyor. Sonra kendime yalan söylemediğimi anladım. Kendimi de kandıramayacağımı anladım. Çünkü kendimi kandırmaya çalışsam bunun bahane olduğunu, bir yalan söylediğimi, vakit ayıramadığımı söylesem büyük ihtimal bir süre sonra kendi iç sesim bunu inkar edecek. Ve iç sesim benden daha baskın olacağı için en sonunda kendimi kandırmaktan vazgeçeceğim için bahanelerim artık yetersiz kalacak. O yüzden iç sesimle konuştuk, anlaştık. Bunun bir bahane olmadığını, aslında kendime vakit ayıracak bir zamanımın olmadığını anladım. Yani iç sesim dediğim kendisi Ori oluyor, Orion. Onunla biraz konuştuk. Hiçbir şeye vaktin yok dedi sana. Ben de tamam dedim, vaktim yoksa sıkıntı yok. Kendimi kandırmıyorum, bahane yok. Her şey doğru olduğunu anladım. Belki Ori de beni kandırıyordur, hiç bilemiyorum şimdi. Daha sonra düşündüm, yani bu hayatta ne yapıyorum da kendime vakit ayıramıyorum. Sevdiğim şeylerle ilgilenmiyorum. Ya da ne eksiğim var, ne fazlalığım var. Kendimize dair vakit ayıracak çok fazla bir zamanımız yok. Her şey bir bahanemiz var. Vakitin yetmediğini, hiçbir şeye yetişemediğimizi söylüyoruz ama bunun ne kadar doğru olup olmadığını biraz düşündüğümde doğruluk payının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Günlük hayatımın olan akışında neler yaptığımı, neler yapmadığımı az çok biraz sorguladım. Az önce Ori ile bunu biraz konuştuk. Yani hiçbir şeye vaktimizin olmadığını, sadece ye, iç, yat, çalış. Hatta baktığınızda ben de yaparım, ben de başarırım diye kendimizi o videoları izleyip like atıp, yorum atıp bir hayalimizi gerçekleştirebileceğimizi sanıyoruz ama o videolardaki gibi bir hayat bizi beklemiyor. Motivasyon sayfalarını yönetenlerin artık yani hiçbirinin gerçek kimliğinin sayfalarında olduğunu sanmıyorum. Zaten gerçek kimliklerini paylaşsalar o sayfaların bir anlamı kalmayacak büyük ihtimal. Çünkü paylaştıkları içeriktekiler gibi bir hayat yaşamıyorlar. Başkalarının hayatlarını bize sunuyorlar, bizim başarabileceğimizi düşünüyorlar ama kendileri o paylaştığı içerikler arasında ona benzer bir hayat yaşamıyorlar. Acaba onlar o videodakileri izleyip paylaşıp ardından hayallerini gerçekleştirmiş bir şeylere başarmışlar mı? Bence bunları paylaşırlarsa insanlar sosyal medya üzerinden her izlediği videoya kendini kaptırıp hayallerinin peşinden körü körüne gitmek için saçma sapan insanları izlemez, dinlemez veya saçma sayfaları takip etmez. Hikayelerinde ufak tefek reklamlar paylaşıp para gelir elde etmek, gelir elde etmek için o motivasyon sayfalarını büyütmeye çalışıyorlar. Kendi hayatlarından hiçbir şekilde paylaşım yok. Zaten onu geçtim, o sayfaları izleyip bir an kendini kaptırıp nasıl bir ruh haline bürünüyorsa birçok kişi o sayfadaki videoları, hikayeleri, paylaşımları, sözleri hepsini ne bulursa haftada iki gün, üç gün paylaşan tipler vardır zaten. Onlar da sadece hayallerini sosyal medya hikayelerinden gerçekleştirebileceklerine inandıkları için bunu paylaşıyorlar ya da artık herhalde kendi çevrelerine bir şeyler kanıtlatmak için, nasıl olduklarını, olabileceklerini göstermek için paylaşıyorlar. Ama aslında sadece bir hikayeden, on beş saniyelik veya otuz saniyelik hikayeden ibaret yani bir paylaşımlarda bulunuyorlar ve kendi gerçekliklerinden bile uzaklar. Onların yaşantısını, onların hayallerini paylaşıyorlar ve kendilerinin de öyle olabileceğini düşünüyorlar ama bazı şeyleri en alt seviyeden başlayıp en alt seviyeden hayal kurmak lazım. Çünkü bizim artık toplumda hayallerimizi yüksek tutma imkanımız yok. Düşük hayaller kurmalıyız ki bir şeyleri başardığımızda daha sonra bir üst hayale geçebiliriz. Yani bir oyun gibi düşünmek lazım. Bir bölümü geçtikten sonra bir bölümü geçmek, o bölümü geçmeden bir sonraki hayalin peşine koşup daha büyük bir hayalin peşinde koşup yani başarabileceğimize inanıyoruz. Birinci bölümü geçmeden altıncı bölümden başlamaya çalışıyoruz. Bir şeylere sahip olmadan, bir şeyleri elde etmeden, bir adım atmadan direkt bir anda milyonluk, milyarlık evlerin, arabaların, şirket kurmanın hayalinin peşinden gidiyoruz ama en alt seviyeden aktivitesi olabilir. Ama bu hayallere başlamak için de belli bir şeyler lazım, güç lazım. Çünkü artık bu toplumda bizim hayal kurmamızın da bir maliyeti var. Hayal kurmak bedava tabii ama onda hiçbir sıkıntı yok. Ama o hayali kurarken bizim kafamızda verebileceği mutluluktan öte ben bunu nasıl gerçekleştirebilirim sıkıntısı, stresi, derdi, huzursuzluğu, bu bizim psikolojik maliyetimiz. Ekonomik maliyetten söz etmek zaten mümkün değil. Bunu hayal etmek zor artık, bazı şeylerin hesaplanması da zor. Bize burada yaratılan huzursuzluk bizim yani hayal kurmanın maliyeti diyebilirim size. Çok büyük bir hayalperest bile olsanız hayallerimizin ekonomik maliyetini hesaplamak bizim hayallerimizden vazgeçmesine sebep olabilir. En başta da dediğim gibi kendime vakit ayıramıyorum, bir şey yapamıyorum diye podcast yapmak, hatta bir yayıncılık yapmak, bir şeyler paylaşmak da benim bir hayalimdi. Ama bu en ufak bir hayali bile yaparken kendime vakit ayıramadığım için bir şeylerin gerisinde kaldım. Bir şeyleri başaramadım. Yani burada bile bunu yaparken bile seçtiğim hayal çok küçük, çok düşük, çok sıradan bir hayal. Belki kimine göre sıradan değildir ya da sıradandır. Ben onu bilemiyorum şimdi. Yani en ufak hayalden başlıyorum. Ben bunu pay- yapmak için bile Bir süreci tamamlayamıyorum. O süreci tamamlayamadığım için bir sonraki sürece geçmeyi hak etmiyorum. O yüzden hayal kurarken bile en düşük, en ufak şeyden başlayacaksınız ki ardından bir, o hayal gerçekleştiğinde bir sonraki hayal etmeye gücümüz olsun, motivasyonumuz olsun ve onu hak edelim. Bu şekilde ilerlemenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki sistem, bizim yaşantımız o kadar zorlayıcı ve karmaşık bir hal aldı ki bizim hayal kurmaya vaktimiz yok. Sadece günlük yaşantımızda bize ne söyleniyorsa, ne deniliyorsa onu yapmamız gerekiyor. Hayal kurmak için insanın kendisiyle baş başa kalması gerekiyor. Bir gün içerisinde yirmi dört saatte kendimizle baş başa kalabildiğimiz, yalnız kalabildiğimiz çok fazla bir zaman dilimi yok. Zaten insan yalnız kaldığında da artık herhalde hayal kurmaktan öte bu toplumun yaşantısının bize verdiği zorluk ve ağırlıklar nedeniyle yalnız kalınca hayal kurup bir şeylerin mutluluğunu yaşamaktansa insan yalnız kalınca depresyona giriyor. Artık öyle bir hal aldı. İnsan yalnızlığıyla mutlu olamıyor. Yalnızlığıyla depresyona girebiliyor. Yalnızlık beraberinde yalnızlığı getiriyor. Yalnızlıktan faydalanıp kendisinin bir üst sürümüne geçemiyor. O yüzden de e, bazı konularda başarılı olamıyoruz. Biz hayatımızı da, hayalimizi de, hayallerimizi de daha doğrusu birçok hayalimiz olduğu için demo sürümüyle kullanıyoruz. Hayal ediyoruz, bir şeyleri yapalım, başaralım diye çabalıyoruz. Ardından bize hayattan bir uyarı geliyor. Bu hayali başaramayacağımıza dair uyarıda diyor ki, üzgünüm, bu hayatı demo sürümünde kullanıyorsunuz. Hayal kurmanız bu kadarıyla sınırlı olduğu için hayalinizi kurmaya ve gerçekleştirmeye devam etmek istiyorsanız tam sürüm paketini satın alınız diyor. Tabii ki bu paketi satın alabilmek için bir ne gücümüz, ne vaktimiz var, ne de zamanımız var. Böyle olunca da e, biz hayatı ve hayali demo sürümünde kullanmaya ve yaşamaya devam ediyoruz. Bu gün içerisinde hayal kurmak için illa yalnız olmamız gerekmiyor ama bir şeyleri yalnızken hayalini kurmak daha kolay olabiliyor. Beraber arkadaşınla veya kalabalık bir ortamda da hayal kurabilirsin. Bir ekip halinde bir şeyleri paylaşarak da hayal kurabilirsin. Ama insanın gerçek, asıl hayalleri herkesten sakladığı, gerçekleştirmek istediği hayalleri yalnızken ortaya çıkar. Çünkü insanların hayallerini paylaştığında gülünç duruma düşünebileceğini düşündüğü için çoğu zaman kendi hayallerini yalnız başına paylaşır ve o yalnızlığında o hayalini de bir çöpe atar. Çünkü kendisine olan güveni ve cesareti yoktur.
Ama tabii hayallerimizin böyle bir aşamasına gitmek lazım tabii ki. Öncelikle çok eskiye gidelim. Yani bir hayalimizin değerini, ölçütünü, gerçekleşebilme oranını düşünelim. Çok çocukluk dönemine inelim. Hatta altımıza işediğimiz döneme kadar geriye gidelim. Hayallerimiz bize göre o kadar büyük değildi. Bizim hayallerimiz ailemizin bütçesi yetiyorsa karşılanırdı. Hayallerimiz ailemizin bütçesine eşitti. Zaten çocukken kurabileceğimiz büyük hayaller yoktu. Çok basit bir hayaller vardı. Yani elde edebileceğimiz çocukluk döneminde bir bisiklet, bir top, bir bebek, bir araba. Daha sonra bir sen, bir ben, bir de bebek demek isterdim ama zaten o şarkılarda kaldığı için onu da diyemiyoruz. Çocukken hayal kurmak o yüzden güzeldi. Hayal kurmanın bir maliyeti yoktu. Ardını düşünmüyorduk. Bizim kafamızda oluşturduğu bir huzursuzluk yoktu. Sıfır maliyetle hayal kurabiliyordun. Ama ardından biraz büyüyüp olgunlaşma sürecine geldiğinde lise ve üniversite döneminde az biraz maliyetle hayal kurabiliyorduk. Orada da hayatı toz pembe yaşadığımız bir dönem olduğu için hani bize oluşturacak sıkıntıları çok fazla düşünmüyorduk. Ama tabii bu kafası yapısında olan insanlar belki de yani benim dönemimde olan insanlar iki bin ve sonrasının hayallerinin maliyetini, stresini hesapladığı bir dönem artık beş yaşından itibaren başlıyor. Benim dönemimde lisede veya üniversitede aşkın, sevgilin, kankalarınla yaşamayı hayal edebileceğin bir hayaller kurabiliyordun. Beraber üniversiteye gitmeyi, beraber aynı işi kurmayı, beraber yaşamayı hayallerini kuruyordun ve bunu kurarken de bunun ne psikolojik ne ekonomik maliyetini düşünmüyordun. Çünkü başarılması ve gerçekleştirilmesi o kadar imkansız şeyler değildi. E bunları da zaten e, samimi bir ortamda kuruyordun. Bir arkadaşın evinde, bir parkta, bir bahçede ya da mahalle arasında çekirdek kola ya da herhangi bir şey yiyip içerken çok daha samimi, doğal bir ortamda arkadaşlarınla hayal kurabiliyordun. Şimdi insanlar Ice White Mocha ve Cool Lime içerken güzel, hoş, samimi bir ortam içinde olmadığı için daha çok yapay, e, samimiyetin olmadığı bir ortamda hayal kurmanın, bir şeyleri planlarını gerçekleştirmek için hedefler kurmanın, koymanın zor olduğu bir ortamda çok da güzel şeyler planlayamazsın. Sadece orada oturduğunda çektiğin bir hikayede, fotoğrafta ne kadar beğeni alabilirim diye onun hayalini kurabilirsin. En fazla bu olabilir diye düşünüyorum. Üniversite ve lise döneminde her şey güzel. Çocukluk döneminde de her şey güzel. Tabii ki bu artık son beş yılda, altı yılda okuyan öğrenciler için daha da zorlu bir süreç. Bunların her şeyin maliyetini düşünüyorlardır. Hayal kurmanın maliyeti bu yüzden var.
Günümüze geldiğimizde de bu tarz hayal kuran gençlerin sayısı da çok az. Ee, belki de yok denilecek kadar azdır. Çünkü hayal kurarken e, o hayale kapılıp o dizi ve filmlerde olur ya, bir hayal kurarsın, bulutlar e, çıkmaya başlar, sen o hayalin içine gidersin, gerçekleştiğine inanırsın, sonra uyandığında bunu başarabileceğini düşünürsün. Ama artık bizim dönemimizdeki bu gençler o hayalin içine kapılıp o bulutun içerisinde kaybolamıyor. O beyaz toz pembe bulut değil. Tam o bulutun içerisinde kaybolup e, hayalin içine gireceği zaman bir anda kara bulutlar çöküyor ve şimşek çakıyor. Artık bulutların dağılmasını istiyorsun çünkü ben o hayale kaptıramam kendimi diyorsun. Eğer kaptırırsan ben ya bana şimşek çakar ya da bir şeyler çakar e, ya da yağmurun altında ben üşütüp giderim diyorsun. Yani başarılı olamıyorsun. Hayallerinde insan başarılı olamıyor. İnsan hayal kurmakta başarılı olamıyor ki e, bu hayallerini gerçekleştirmekte başarılı olsun. E daha sonra da işte artık e, öyle böyle bir şekilde işe giriyoruz. Bir yerlere başlıyoruz, çalışıyoruz. İşin ne olduğunun bir önemi yok zaten. E, maaşın e, ne kadar olursa olsun ne ayı kurtarabiliyorsun ne yılı kurtarabiliyorsun. Sadece günü kurtarmak derdindesin. Günümüzü kurtarıyorsak zaten hayal kurmaya değil yaşamaya vaktimiz oluyor. O günün nefes almaya vaktimiz var. E, ardından da bir sonraki günü yaşamaya devam ediyoruz. E, bir sonraki günün başlıyoruz. Sabahın köründe başlıyoruz. Onda da güzel bir vakitte de başlayamıyoruz. Güne başladığımızda da saatin e, kaç olduğunu çok da fark etmiyor. Aşağı yukarı herkes aynı saatlerde güne başladığı için altı ile yedi arası. yedi buçuk sekizden sonra uyanıp da mesaiye başlayan insanların sayısı da çok azdır. Yani büyük ihtimal ilçelerde veya küçük şehirlerde olabilir ama büyük şehirlerde kalkıp da bir insan sekizde buçukta olan mesaisini sekizde kalkıp yetişmesi çok zor. Yani büyük ihtimal bir, bir buçuk, iki saat önceden kalkıp yani güne başlıyor. Güne başladığı saat aslında mesaiye dahil olması gerekirken zombi gibi dolaşıyoruz etrafta. Böyle olunca da insanın ne yaşamaya ne hayal kurmaya vakti kalıyor. Bu sadece çalışanlar için geçerli değil. Bir öğrenci için de geçerli bu. Ee, birçok sefer sabahın erken saatlerinde altı yedi arasında özellikle hmm, toplu taşımaların ve trafiğin yoğun olduğu, iş hayatının başladığı dönemde ben toplu taşıma kullanarak işe gidiyorum ve o saatte herhalde sadece işe giden insanların olması gerekirken sabahın altısında yedisinde lise öğrencileri, ortaokul öğrencileri, üniversite öğrencileri toplu taşımalarda güne verimsiz bir şekilde başlıyorlar.
Biz zaten verimsiz bir şekilde çalışmaya alıştığımız için öğrencilerin de bu şekilde verimsiz bir şekilde ders hayatına devam etmelerine neden oluyoruz. yüzde yüz verimlilikle kimse çalışamaz, günü geçiremez ama yani bu şekilde de insanların zorlanması hayattan hiçbir şekilde keyif almamalarına sebep oluyor. Bir mutluluk salgılayamıyoruz. Bir mutluluk hormonuna dair bir şey kalmadı ki yani. O saatlerde uyanan insanlarda nasıl insanlar güzel bir hayal kurabilsin ya da mutlu bir hayat yaşayabilsin? Böyle olunca da yani toplu taşımalarda bindiğinizde ya da etrafta gördüğünüzde insan birbirine selam vermekten e, kaçıyor ya da birbiriyle ne olsa da ne yapsam da böyle bir tartışma çıksa da hayata olan öfkemi, nefretimi atsam diye bekliyor. Yani en ufak bir şeyde kıvılcımın çakmasını bekliyor insanlar. Böyle bir e, toplum profili oluşmaya başladıktan sonra bu insanlar kurduğu güzel hayalleri gerçekleştirmek için çok da büyük e, fırsatlara sahip olamıyorlar. Çünkü hayallerini gerçekleştirmeye fırsatları olmadığı için, onlara o imkan verilmediği için insanlar hayata ve insanlara e, nefretle yaklaşabiliyor. Hemen her an her şey patlayabilir durumda oluyorlar. Ve çoğu zaman mesaiye başladıklarımız zamanda da bile kendimiz için çalışmıyoruz. Sadece mesaide birilerini tatmin etmek için çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, ardından da öğle vaktini bekliyoruz. Öğle vaktinde beklediğimiz şey de işte dinlenmek amaçlı değil. Dinlenmeye vaktimiz bile yok zaten çoğu zaman. Aç karnımızı doyurmak için yaşıyoruz. Aç karnımızı doyuruyoruz ve vakti gelince artık akşam mesaisini de bitirip evimize dönmek için çabalıyoruz. Eve dönüp de hani güzel bir şeyler için bizi beklemiyor. Eve gidelim bir an önce, yine o aç karnımızı doyuralım ve kendimize birkaç saat vakit kalırsa onu da dedikodu için, gezmek için, kafelerde birkaç hikaye atmak için, gece boyu eğlenmek için ya da e, evimize kapanıp dinlenmek için harcıyoruz. Yani şu an için kendimize veya çevremize, etrafımıza e, mesai sonrası veya mesai zamanları içerisinde güzel bir şey ayıramıyoruz, vakit ayıramıyoruz ve güzel şeyler başaramıyoruz. Bunların sorumlusu bireyler değil, toplumdaki hiç kimse değil aslında. Bizi bu sisteme e, zorlayan, zorlanmasını sağlayan artık her neyse, her kimse, artık ne varsa bunun ardında e, insanlara yıpratan o. Bu yüzden de hayal kurmanın maliyeti hayatta kalmanın maliyetine eşdeğer. Bu yüzden de yapabileceğimiz herhalde çok fazla bir şey kalmamış. Bir şeyleri değiştirmek de artık bu saatten sonra kolay olmuyor. Bir hayali gerçekleştirmek. Hayal kurmaya vaktimizin olması gerekiyor. Kendimize vakit ayırmanın E, güzel bir şeyleri paylaşmanın, yapmanın ötesinde insanın kendine vakit ayırıp hayal kurması gerekiyor. İnsanı hayata bağlayan en önemli şeylerden biri de gerçeklikler dışında, e, gerçeklikten öte hayal kurmaktır. Bizi mutlu eden e, birçok şeyin arasında sayabileceğimiz e, ilk on veya beş şey varsa hayal kurmak gelebilir. O da farklı bir bakış açısı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü hayal kurmak bizi dünyadan ve gerçeklikten kopardığı gibi hayal kurmak bizi e, gerçeklikler arasında ne gibi adımlar atmamız gerektiğinde de bize bir yol gösterebilir. Ama bizim standardımızda artık yani kurabileceğimiz çok farklı hayaller kalmadı. Ömrümüz boyunca bir araba almak ve bir ev almak için çabalayarak ve sadece bir ev ve bir arabanın hayalini kurabiliyoruz. Çok şanslıysak bir yazlığın hayalini kurabiliyoruz. Onun ötesinde e, yani aşkın, sevginin hayalini de kurabiliyoruz. Beraber olabileceği kişinin, sevdiği insanla evlenmenin, çocuk sahibi olmanın hayalini kurabiliyoruz. Güzel bir eğitim almanın hayalini kuruyoruz. Bir ev veya araba almanın ihtimali de çok düşük. Güzel bir eğitim alıp yani güzel bir yerlere gelmenin ihtimali de çok düşük olmaya başladı. Sevdiğin veya sevebileceğin biriyle evlenmenin ihtimali de çok düşük. Evlenmenin maliyetinden öte sevdiğin ve sevebileceğin, seni seven birini bulmak zaten artık günümüz koşullarında çok daha zorlaşmaya başladı. Böyle olunca da hayal kurmanın da bir anlamı kalmadı herhalde. Ee, bir arabanın hayalini kurduğumuzda kurabileceğimiz arabanın hayali de yirmi yaşında bir oğlumuzun, kızımızın yaşında, genç birinin yaşında bir araba hayali kurabiliyoruz. Sıfır bir arabanın bile hayalini kuramıyoruz. Bir evin hayalini kuruyoruz. Kurduğumuz evin hayalinde de ev annemizin, babamızın ya da anneannemizin, dedemizin, babaannemizin yaşlarında evlerin hayalini kuruyoruz. kırk yıllık, elli yıllık evlerin hayalini kurup onları almaya çalışıyoruz. Onda bile bir yıllık, beş yıllık evlerin hayalini kurmanın bile imkansız. Biz bunları hayallerimizde bile yer edemiyoruz. Bu bile kötü ve üzücü bir durum aslında. Bir sevginin, bir aşkın hayalini kurabiliyoruz. Ama bunun hayalini kurarken de o kişiyi, aşkı, sevgiyi hiç kimsede bulamıyoruz. Çoğu insan sevgiyi ve aşkı çevresinde aradığı halde kimseden göremiyor ve kimseye bu sunamıyor. Sunmadığın bir şeyin karşılığını alamadığı için kimsede de öyle bir şey göremiyor, elde edemiyor ve ortada bir aşkın hayalini kurabilecek bir durum olmadığı için aşka dair bir şey kalmıyor. Sanırım çevrede aşkı değil, aşk kırıntılarını arıyoruz. Yani o yüzden ne yapmak lazım? Aşk kırıntılarıyla doymaktansa tek başıma kalırım bu hayatta diyorum ve yalnızlığı seçiyorum. Hayalimizi biraz güçlendirmeye çalıştırdığımızda da Yani bundan çok kısa sürede vazgeçiyoruz. Milyonluk evin ve milyonluk arabanın, her şeyin sıfırının, her şeyin en güzelini hayal edelim. Ama bu hayali ne kadar süre kurabilirsin? Ne kadar süre hayal edebilirsin? Bu da çok önemli. Eğer bu hayali şu an e, gerçeklikte on saniyeden fazla kurabiliyorsanız, milyonluk evin, milyonluk arabanın, gerçek aşkın ve sevginin hayalini on saniyeden fazla kurabilen varsa alkollü olup olmadığını bir kontrol etsin. İnsan bu hayalleri kurduktan sonra bazı şeyleri gerçekleştirmek için cüzdanındaki parayı hesaplamak zorunda. Emeklilik dönemine kadar çalışsan bile alamayacağın veya bir evin veya arabanın hayalini kurmanın çok maliyetli olduğunu bildiği için on saniyeden fazla bir hayal kurmak, böyle bir hayal kurmak artık imkansız bir hale geldi. Ve böyle on saniyeden fazla bir hayal kuruyorsanız bu konuda kendinizi bir tokatlayın, ayılın, kendinize gelin. Ne yapıyorum ben deyin. Böyle bir şeyin hayalini nasıl on saniyeden fazla kurabilirim? Deyin ki bazı şeylerin gerçekliğine varın. O yüzden hayallerimize en alttan başlayalım ki sonra yüksek tuttuğumuz hayallerimiz karşılığında büyük hayal kırıklıklarına uğramayalım. Bir hayalinin yaş- kurduğun bir hayalin hayal kırıklığını yaşamak çoğu insan için bir ölümle eşdeğer olarak nitelendirilebiliriz aslında. Hayal kırıklığı veya hayalinin gerçekleştiremeyeceğini anlamak sevdiğinin kaybetmeyle bir eşdeğer de olabilir. Çünkü hayal kırıklığı insanı büyük bir derinden etkileyebiliyor. O yüzden tek başımıza bu hayalleri kurmaya gücümüz yetmiyorsa arkadaşlarımızla, çevremizdeki bazı kişilerle toplanıp bu hayal kurmamızın süresini artırabiliriz. Neyse, sanırım hayal kurmak ve hayal kurmanın maliyeti üzerine bayağı bir konuştum sanırım. Hatta şu ana kadar yaptığım yayınlar arasında en uzun yayın olabilir. Hatta diğer yayınların toplamı bu yayının toplamı kadar etmiyor da diye düşünebiliyorum. Ama tabii ki en sonunda kaydı durdurduğumda buna bir bakacağım. Ee, kaç dakika olduğuna. Ee, bugün herhalde iş olmadığından dolayı rahat rahat konuşup uzun uzun bir şeylere bahsedebildim sanırım. Bence artık yeter. Saat de beş olmuş. Dört buçuk gibi dedim. beş olduğuna göre bir otuz dakikadır herhalde konuştuk. Ee, artık uyusam iyi olacak. Bana iyi uykular, size iyi geceler. Hatta artık sabah için günaydın mı desem ne desem bilemiyorum ama çoğu insan için gün bu saatte başlayabiliyor. Neyse, herkese iyi geceler.